X P Kolik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Moving Simulator oynayacağız. Ev taşımacı. Ee, işimiz bu. Ev taşıyacağız. Demosunu oynuyoruz. Oyun daha çıkmadı. Normal zorluk, kolay ve zor. Tam fiziksel kaldırma. bin ile başla. üç bin ile başla. Normal. altı bin ile başla. Kolay. Tabii ki normal bir şekilde. Başlayalım. Bakalım neymiş. Navigasyon göstergesini ta- takip edin. Masaüstü bilgisayarını kullanın. Aa, şu navigasyon ayarlar. Radarı kilitle. Çok daha iyi. Şimdi ilk işin için hazırlan. Koli satın al. Küçük bir taşıma kamyonu kirala. Koli ve mağaza. Daha büyük kutulara ihtiyacınız var. Sepete X X large kutular ekleyin. Çanta satın al çöp için. Araçlar. Küçük bir kamyon sepete ekle. Taşıma kemerleri. Taşıma sırasında mobilyayı korur. Sepet ve satın al. Evet, eğitimine devam ediyoruz. Sipariş edilen ürünlerimiz burada. Ha, hepsini alabiliyorum. Güzel. Ee, bilgisayarına git. E-posta simgesine tıkla. Şöyle bir bakalım. Garajımız burası. Değişik bir tuvalet. Posta. Taşınma yardımı aranıyor. Taşınmak için yardıma ihtiyacım var. Mümkün olan en kısa sürede. Balıyı, Balliyo'da yaşıyorum ve buradaki internet tam anlamıyla işe yaramıyor. Oyun yayını yaparak geçiniyorum. Bu yüzden sürekli bağlantı kopmalarına artık katlanamıyorum. Gerçek bir bar olan bir yere taşınma zamanı geldi. Ne zaman gelebileceğinizi bildir lütfen. Ne kadar erken o kadar iyi. Son yayınım tam boss dövüşünün ortasında koptu. Hiç hoş değildi. yedi tane mobilya var. Paketleme tamam, yüz bir metre. Önerilen kamyon küçük. Ödeme artı üç yüzle kabul ediyoruz. Şimdi müşteriyle konuş mu? Ha, yüz metre ileride. Araca bin.
Yoldan gidelim. Kurallara uyalım. Kamyon bizim değil. Ceza yemesin. Kamyondan in, arabayı sıfırla. Hmm, baga takılma olasılığına karşı. Şöyle park ediyorum.
Hey.
Evet, merhaba. Geldiğine sevindim. Bu yerden bıktım artık. Taşınıyorum çünkü buradaki internet kabus. Çevrim içi çalışıyorum. Genellikle oyun ve canlı yayın üzerine. Üçüncü kez yayından atılınca resmen koptum. E, yatak odasındaki gardıroptaki tüm kıyafetleri ve diğerlerinin tüm kitaplarıyla hatıraları topla, paketle. E, mobilyaları gelince sadece oturma odasındaki kanepeyi, gardırobu, oyun koltuğunu, masayı, masanın yanındaki küçük dolabı alıyorum. Geri kalan her şey kalıyor. Ve evet, sakın ha bilgisayarı düşürme, yayını telefondan yapmak zorunda kalmak istemiyorum. Teşekkürler, kesinlikle seni anlıyorum. Şimdi eşyaları kutulara, mobilyaları taşıma, taşınma sırasında eşyaları paketlemek için dairesel menü kullanarak kutu, çanta ve diğer eşyaları hızlı hızlıca seçebilir. Farenin orta tuşuyla menüyü açabilir. Seçmek istediğin yöne fareyi hareket ettir. Paketleme yöntemini seçin. Kutu simgelerin üzerine gelin. Mevcut kutular doğru kalıp. Evet, hallederiz. Evet. Şimdi paketleme kutu. X X large karton kutu. Konteyner çok küçük. Bunlar için büyük gerekiyor. Kitapları alalım önce. Dairesel menü açın. Uygun kitabı seç, e, uygun kutu veya çanta seçin. Tuşuna basın. Kap dolu olmasa bile istediğin zaman E tuşuna basarak manuel olarak kapatabilirsin. Aksi takdirde tamamlanınca otomatik kapanır. Kutuyu aşırı doldurmak yırtılmasına ve içinde dök- dökülmesine neden olur. Eşyalar zarar görebilir. Dikkatlice paketleyin. Aynı mobilyadan gelen eşyaları birlikte paketleyin. Böylece düzenli kalırsınız ve boşaltma işlemi daha hızlı olur. Tabii de biz mi boşaltacağız? Paketlemenin de paketin sol tarafta. Paketin kendi sınırı ne acaba? Teşekkürler. Peki. Ha, kutu yere yere yerde artık, anladım. Çok fazla kitabım var ya.
Basılı tutarak çalışsaydı bari. Evet, yakala. Yakala. Şunları götüreyim bir yerlere çarptırmadan. Kırılabilir. Eşya olabilir. Ee, kullan. Q paketi kapat. Şimdi peki nasıl? Aa, paket burada kaldı. Oturma odası. Paketi aç, F kaldır, menzil. Bırakma menzilini al, ayarlayabiliyoruz. Çok güzel. Sol klik basılı tutarak döndürebiliriz. Ee, peki nasıl bırakacağız? F kaldır. Yerleştir ama lütfen. Q'yu da doğruca bırakabilirmişiz. Güzel. Diğer paketimizi de alalım. Bir şeylere çarptırmadan. Bu kitap bu ya. Sıkıntı olmaz da. Evet, şu küçük bakları evet şöyle döndür. Ben Türkiye'deki kargocular gibi değilim lütfen. Lütfen. Şimdi tekrar kutu. Ee, alacağımız şeyler. Bunun için büyük gerekiyor. Seni almayacağız. Şimdilik bırak. Ya şöyle bakalım. Evet, senin için küçük gerekiyor mu ama sıkıntı orada. Paket diyebilirmişiz. Ama ay neredeyse dolu ya. O yüzden başka alışamadım hala. Anladık. Geç lütfen, sen de şurada kal. Ee, sizler için büyük kutu. Dayanıklı kutu X X large küçük. Konteyner çok küçük mü?
Yere atmıyor değil mi? Yok. Şimdi geldik en önemlisine. Konteyner çok küçük. Nesne başka nesne taraf tarafından engelleniyor. Başka başka. Koltuğu almayacağız değil mi? Yok. Konteyner çok küçük. Evet. Ne? Şöyle dur bakalım. Bunları tane tane götüreceğiz ya. Merhaba. Çeşitli gardırop. Hepsinin üstüne not ek. Oturma odası. Merhaba. Önce götürelim, sonra düzenleriz. Evet, geriye bilgisayar ve sürekli niye buraya gelip duruyorum? Bilgisayar odası diğer tarafta. Yakala. Yere çarptırma. Kasan güzelmiş. Öyle bırakalım. Ne kaldı ki geriye? Niye işaret hala var? Evet, Q ile. Yakala. Peki ben seni nasıl sabitleyeceğim? Ya da nasıl koruyacağım daha doğrusu? Şöyle bırakalım. Mobilyaların içindeki kutuları yerleştir.
Evet, bitmiş olması gerekiyor. Mobilyaları içindekileri mobil dışarı taşıma, kamyona, paketleme aşamasını bitir. Nasıl ya? Paketleme aşamasını bitirmek için ama yirmi beş. Ha, mobilyanın içindeki kutuları yerleştir. Anlamadım ama taşıma arabası birden fazla kutuyu daha uzun bir mom. Ha. Evet. X X'ler kuşu. X X. Aa, seni paketlemem gerekiyormuş. Özür dilerim. Ya niye niye? Niye acaba? Bu kadar kötü. Evet. iki kaybedeceksin. iki. Peki bunların poşet mi acaba? Paketleme çantaları aynen. A- Anlaşılan seni, seni ve seni de ayrı paketleyeceğiz. Anladım şimdi. Şimdi Enter, paketleme aşamasını bitir. Evet, şimdi yerdeki kutu, çanta ve eşyada küçük mobilyaları almak için yaklaşın Q'ya basın. Kutuyu tutarken serbestçe hareket edebilirsin. Q tuşuna basarak bırakabilirsin. Eşyaları taşıma işini de bitirdik. Mobilyaları yükleme alanına taşı. Yükleme alanı neresi? Şurası. Ha, tamamdır. Şimdi mobilyaları yükleme. Mobilyaları yaklaşın kenarındaki parlayan saydam ellere bunlar nerede? Nereden tutabileceğinizi gösterir. Mobilyayı tutmak için Q tuşuna basın. A S D ile tekrar hareket ettirip Q ile tekrar şey yapabilirsiniz. Ee, bir mobilyayı Q ile tutarken onu kaldırabilir, döndürebilir. Bunu yapmak için sağ klik, dön, hareket ettir. Bunu yapmak için farenin sol klik tuşunu basılı tutun. Döndürmek için fareyi hareket ettirin. Döndürmeyi durdurmak, normal taşıma moduna dönmek için sol tuşuna bırakın. İpucu bir. Dikkatli olun. Ağır mobilyaları döndürmek dayanıklılık harcar. Dayanıklılığınız <laughs> sıfıra düşerse eşyayı düşürürsünüz. İpucu iki. Döndürme sırasında mobilya duvara, tavana veya başka bir yere çarparsa yine düşer. Bir mobilyayı almak için F tuşuna basın. Eğer çok ağır değilse onu kaldırabilirsin. Mobilya taşımak dayanıklılık tüketir. Bu yüzden dayanıklılık çubuğuna dikkat et. Bazı eşyalar uzun süre taşınamayacak kadar ağırdır. Ara vermen ve onları taşımanın başka bir yolunu bulman gerekir.
Böyle bırak. Bizim aracımız vardı ya. Biz aracımız yokmuş. Aa. Heh. Üzgünüm ama sizi bayağı bir düzeltmem gerekiyor anlaşılan. Bunu çok güzel yapmışlar bak. Ee, hassas yani, şey değil. Birçok oyunda genelde sıkıntı yaşıyordum. Ya ani döndürüyor ya da çok yavaş döndürdükleri için. Hadi. Evet, yaklaştır ve bırak. Bırakır mısın lütfen? Ya garip bir şekilde torbaları yerleştiremiyorsun. Tamam, şimdi seni alabiliriz. Ve kaldır. Bırakır mısın? Teşekkürler. Şimdi ne kaldı? Seni de mi almam gerekiyor? Yeterince dayanıklılığımız var. O yüzden. Alalım. O kadar güçlüymüşüz. Güzel. Ee, peki ben seni nasıl yerleştireceğim, değil mi? Aa, ittim bunu. Güzel. Seni de düşürüyoruz ama. Şöyle bırakabiliriz. Sen başıma bela oldun. Evet, güzel. Niye bırakmadın acaba? Başka arkada başka öge olduğu için heh, sıkıntı yaşadı. Bakalım ne kaldı? Bilgisayar masası tabii ki koltuğu almadan olmaz.
Şöyle kenara itsek seni. Lütfen bırak artık, yeter. Araç küçükmüş ya. Biraz sıkıntı yaşadı. Ama olsun. Hallederiz. Şimdi döndürelim. Bunu da bırakalım. Son bir adet. yüzde doksan iki paketlenmiş eşyaları yükleme anlat alanı taşı. Ee, bakalım bunları da sayıyor mu? Emin değilim. Evet, şimdi kaldı bunu nasıl yerleştireceğiz değil mi? Şöyle durur musun lütfen? Evet. E tuşu, kış falan filan hallederiz ya. Yakala. Kırılmadı. Güzel. Ya gerçekte yapsaydım bu kadar zorlanmazdım herhalde. Tamam ya. Kapanıyor mu? Kapanıyor. Yok, yakala. Şimdi ipleri asmam gerekiyor. Yani koltuktan emin değilim. <laughs> Onun dışında gayet iyi. O yüzden koltuğu biraz şöyle çekmem gerekiyor. Yo. Maksat ip tutsun onu. Yani bence iyi oldu. Şimdi e, teslimat adresine götür. Herhangi bir oynama yok. Ne yani yüz metre ilerinde internet mi var ve sende yok ha? Evet. Ev burası mı ki? Umarım ondan para kesmezsin. Evet, şöyle gidelim o zaman. İçime takıldık.
Mobilyaları yerleştir. Bunları çözelim. Ve yeni eviniz hayırlı olsun. Hızlı bir şekilde odalara bakalım. Neyi nereye yerleştireceğimi söyler umarım. Önce koltuk. Evini ben burası yatak odası. Şeyler buraya gelecek. Ee, yakala. Yanlış oldu. F olacaktı. Yatak odasına kurmayalım ya. Dur, şurada başka oda yok mu? Burası mutfak. Ha, yerleri gösteriyormuş. Tamam. Ee, cidden döndürmem mi gerekiyor? Onu da ben ayarlamayayım ya. Teşekkürler. Ha, şuraya. Öyle. Sen neydin? Ve seni buraya yerleştireceğiz de. Sıkıntı ne? Açar mısın lütfen? Hah. Sonunda. Buraya yerleştirmeyecek miyim? Aa, ya, bir dakika, şeyleri nereye yerleştireceğiz? Niye? Ha, doğru ya, dolabı biz getirdik ya. Ben de diyorum niye bırakır mısın? Anladım. Özür, özür. Bir dakika, şöyle bırak. Yatak odasına mı gidecek bu? Hayır. Şöyle uzaklaştır. Sol klikle döndür. Müşteri memnuniyeti, yapacak bir şey yok. Bu kitaplık. <laughs> Burada kal. Evet, şimdi bilgisayar masasını kuracağız anlaşılan önce onun için. Uzaklaştır ve döndür.
Ah, nereye? Buraya. Görev başarılı. Şimdi iyi de bunları daha açmadık ki biz. Kalan eşyaları uygun yerlere. Şimdi sen nesin? Kasa. Ee, peki. Ha, gerek yokmuş. Çok güzel. Bak bu güzel işte bak. Bunu sevdim. Koliler kolay işmiş. Aa doğru. Bunlar hepsi parça parçaydı. İşte bu kadar. Kitaplık, kitaplığı şuraya yerleştirdik. Ya bir de bu da var ya. Şunu biraz daha düzeltebilirsiniz bunu. Ya da işin cilvesi bu mu diyorsunuz? Yani kitap yerleştirmek mi? Evet. Kenardan bakınca daha mı kolay olur? Tabii ki hayır. Da tamam. Evet. Bunlar koltuk şeyleri. Ha yok. Kıyafetlermiş bu. Koltuk şeyleri bunlar. Evet. Kalan eşyalar ne kaldı ki? E, paket açma aşamasını bitir. Hocam ne kaldı ki?
Ben bir şey kalmadı. Ben niye para kaybediyorum ya? Hayırdır siz? üç para kaybedecekmişim. Senden dolayı mı üç para kaybedeceğim ben? E kayıp sıfır ama. Vallahi yapacak bir şey yok. Yani özür dilerim ama kayıplar üç, parayı al. Ne işiniz var sizin orada? Teşekkürler. Devam et. Demo sonu. Moving Simulator demosunu oynadığınız için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Oyunu güzelce geliştirin lütfen. Nereden beğendiyseniz kesinlikle. Evet. Oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Moving Simulator oyunun demosu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Oyunun tam sürümü çıktığında görüşürüz.